Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar yine strafor tavan kaplaması ile ilgili sizlere bazı deneyimlerimi, bazı fikir ve görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Eksik bıraktığım noktalar varsa tabii ki sizler bunu tamamlayabilirsiniz. Fikir ve görüşleriniz, tecrübeleriniz, deneyimleriniz yazabilirsiniz. Hem sizin bilgilerinizden sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Hem de bu videoyu tabii ki bilgi amaçlı paylaştığım için sizin de değerli bilgileriniz e, sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecek ve ışık tutacaktır arkadaşlar. Kanalımızın amacı zaten nedir? Bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Ben bu e, nacizane fikir ve görüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Sizler de yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Yorum, fikir ve görüşünüz yoksa arkadaşlar e, bir nokta bir kalp bırakabilirsiniz. Bunlar bizim için çok değerli. Çünkü sizler beğenip paylaştıkça, yorumladıkça, e, sosyal alanınızda eşinizle, dostunuzla paylaştıkça bu videolar ön plana çıkıyor. Bu videoların ön plana çıkıp daha fazla insana ulaşmasını ücretsiz bir şekilde fayda verebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Dostlar, tavan kaplaması, e, strafor diye adlandırılan e, desenli, tabii ki çeşit çeşit desenleri var. Biz yoncayı tercih ettik. Yoncada az fire verir umuduyla e, seçtik ve bu strafor tavan kaplamasını silikonla yaptık arkadaşlar. beş yüz e, miligram e, ağırlığında. E, şöyle silikon varsa göstereyim. Arkadaşlar beş yüz gramlık e, tüpler e, halinde yaklaşık tanesi yirmi beş T L'ye mal oldu. E, satın aldık. E, Soudal diye herhalde markası. Son kullanım tarihi de e, yirmi beş iki bin yirmi beş, beşinci ayın iki bin yirmi beşi diye geçiyor. E, şöyle arkadaşlar, silikonize akrilik mastik diye geçen e, bir silikondur arkadaşlar. Bu silikonu ilk defa kullanıyorum. E, işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Bunu kullanan arkadaşlar, ustalar vardır aramızda. Bu konudaki tecrübelerini yazabilirler sizlere e, fikir ve görüş açısından. Bu silikonu öneriyorum veya önermiyorum demiyorum arkadaşlar. Çünkü ben ilk defa acemi bir arkadaşınız olarak bu kaplama yaptığım için ilk defa kullandığım bir ürün. Yani bu markayı, bu e, silikonu, silikonu e, özellikle akrilik mastik diye geçen bu silikonu aslında iki çeşidi var. Çivi isminde adlandırdıkları bir silikon var. Ben ona gerek duymadım. Gerek duymamamın sebebi arkadaşlar tavan kaplama boyalı. Yani kaplayacağım alan boyalıydı. Boyadan dolayı her halükarda bu silikon bırakma ihtimalini göz önünde bulundurduğum için biraz daha ucuzunu aldım. Çünkü fiyat farkı var arkadaşlar arasında. Dediğim gibi bunun tüpü yirmi beş T L'ye mal oldu bana. İnternet üzerinden falan almadım arkadaşlar. E, malzemeleri size tavsiye etmiyorum. İnternet üzerinden uçuk kaçık fiyatlar mevcut. Tabii ki uyguna bulabiliyorsanız alabilirsiniz. Arkadaşlar e, tabii ki kesim işleri için maket bıçağına ihtiyacınız vardır. E, elinizde Maket bıçağınız varsa dahi sürekli ucunu kırarsanız e, maalesef e, bıçak yetiştiremeyeceksiniz. Size şöyle bir tavsiyede bulunacağım arkadaşlar. Silme taşları varsa, örnek olarak bu Dremel makineme ait bir silme taşı. Sürekli onunla şöyle gösterecek olursam maket bıçağımı bilemeye çalışıyorum. Yani uç kırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü e, bıçak e, ne kadar e, bilerseniz o kadar güzel kesiyor. Ama e, uç kırdığınız zaman belirli bir süre sonra arkadaşlar uç köreliyor. Gördüğünüz gibi şu an bu uç körelmiş ve e, silme taşıyla e, bilemeye çalışıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar on adet on on bir, ben on adete kullanıyorum. on adet plakaya beş yüz gram silikon harcıyorum. Tabii ki bu silikonun miktarı artabiliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani e, zemin, e, kapladığınız zemin düzgün ve e, kötüyse arkadaşlar bu sayı artabiliyor. Ayrıca arkadaşlar alacağınız e, tavan kaplaması, yani straforunuzun şu e, kısımları düz olursa sizin için daha avantaj arkadaşlar. Nasıl avantaj? Örneğin kesim işlerinde, yani şuraya silikon vuramazsınız. Şu iki noktaya silikon vurabiliyorsunuz ve buralar boş kalıyor. Havada kalıyor. Kesim işlerinde gerçekten bunu üreten firma hangi mantıkla üretmiş bilmiyorum. Normalde e, çok nadir böyle çukurlu üreten firmalar var. Bu almış olduğum e, firma dediğim gibi Akdeniz bölgesinden gelen bir üründü. Markasız bir ürün ve ürünü çok kötü. Gerçekten firesi çok arkadaşlar. Yani e, şöyle makineden çıkarttığı zaman örnek arkadaşlar görüyorsunuz. Makine alanları e, çok çukurlu, çok yaralı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece en sağlam olanı size gösteriyorum. Yani e, çok pis çalışan bir firma. E, gerçekten hani deşifre edip aslında sizinle paylaşmak isterdim ama gerek görmüyorum. E, yani e, en azından işim gör, görüldüğü için uğraşmak istemiyorum. Size e, firma ismini vermeyeceğim. Ama dediğim gibi arkadaşlar markasız ürün almayın. Bu firma markasız ürettiği için zaten işinin kötü, normalde benim bildiğim buralara marka yapıştırılır. Bunda marka yok ve e, ürün e, gördüğünüz gibi köpükler, ya biraz zorlarsanız atar, boyayla sağlamlaşır mı onu bilmiyorum. Bu ürünü aldık arkadaşlar. Bu üründen on adet plakaya beş yüz miligram silikon kullanıyoruz. Alçı kullanım olayı size kalmış. Eğer e, çatı katında falan kullanacaksanız arkadaşlar alçı, alçı her halükarda bırakır. Alçıyı tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer kuru bir zeminde kullanacaksanız tabii ki alçı da kullanabilirsiniz. Alçı daha ucuza mal oluyor. Silikon çok pahalı arkadaşlar. Yani e, kırk adeti bana bin T L'ye mal oldu. Bilginiz olsun dostlar. Bu yüzden dolayı biraz bütçenizi sarsabilir silikon. Şimdi arkadaşlar bunları gösterdikten sonra Kesim işlerinde arkadaşlar öncelikle tavan kaplamanızı şöyle gösterecek olursam, tavan kaplamanızı arkadaşlar bitirin. Yani sıra çıkarttığınız zaman örneğin şöyle gösterecek olursam dostlar, en az fire vereceğiniz ve en düzgün ilerleyeceğiniz alanı seçin. Örneğin e, şu an benim burada görmüş olduğunuz daha önce süs, kenar süsleri vardı. Daha önce yapıştırılmıştı. Bu kenar süslerinden başlamak zorundaydım. Yani farklı bir yerden başlama imkanım yok. E, ve şu düz e, bölümü seçtim arkadaşlar. Düz bölümden ilerledim, ilerledim. Kenarların tamamı boşluk ve şu an kenarlardaki e, yamaları görüyorsunuz. Biraz yamalarım kötü oldu arkadaşlar. Onları da sonradan saten alçıyla doldurmayı düşünüyorum. Ama şöyle dümdüz çizgimi, yani birbirini plakalar takip edecek şekilde geldim. Ama yamaları sonlara bıraktım. Yama işlemi sonlara bırakmamın sebebi nedir arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar yamaları başta yapmaya çalışırsanız şu an görüyorsunuz henüz buranın yamalarını bitirmiş değilim. Yani şu an e, kaplamasını yapmışım ama buradaki yamaları sona bıraktım. Peki niye sona bırakıyorum arkadaşlar? Yani her şeyi bitirmişim. E, buradan tamamen bir defada kurtulabilirim. Şöyle olacak arkadaşlar, bu sefer çok fazla fire vereceksiniz. Yani yama için yeni yeni parçalar keseceğiniz için e, haliyle daha fazla malzeme kullanacaksınız. Daha fazla malzeme kullanmamak için e, yamaları sona bırakırsanız, yani kenarlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar buralara parça yama olacak. Bu yamaları sona bırakmamın nedeni az malzemeyle e, bu tavan kaplamasını bitirmekti. Bu yüzden dolayı benim nacizane fikrim dostlar, öncelikle düzgün bir şekilde alanınız yani tavanınızı kaplayın ve gördüğünüz gibi kalan yamaları sona bırakırsanız, çünkü çok fazla yama malzemesi çıkacaktır. O yama malzemelerini şöyle bir köşede biriktirin. Şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar bir köşeye yerleştirin. Bu yamaları tekrar kullanacaksınız. Bu yamalar çöpe gitmeyecek. Ama ilk başta e, yani bütün odayı bitirip çıkış yapacağım derseniz, tavan kaplamasının tamamını bitirip çıkış yapacağım derseniz arkadaşlar, bu sefer e, çok fazla malzeme kesmek zorunda kalırsınız. Yanlış malzeme kesmek zorunda kalırsınız ve e, haliyle aşırı malzeme tüketimi olacaktır. Ayrıca arkadaşlar kesim işlemlerini bir masa üzerinde ve ölçerek yapmanızda fayda var dostlar. Aynı zamanda tavanda e, şayet tavanınız boyalıysa ve bırakılmış e, boyalar varsa e, mutlaka temizleyin arkadaşlar. Çünkü o boya e, her ne kadar silikon sağlam bir yapıştırıcı olsa da boya bıraktığı gibi boyayla birlikte bırakacak. Tabii ki eğer düz beton zemini yapıyorsanız bu silikon pencerelerde genelde kullanılır. Tabii markayı bilmiyorum. Pencerelerde kullanıldığı için, yani P V C pencerelerde çok sağlam bir silikon. Tabii ki firmadan firmaya değişiklik gösterebilir, markadan markaya. Ama e, umarım Yani e, bu üründe onlar gibi sağlamdır umudumu taşıyorum. Ayrıca kaleme ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Tabii kurşun kalemle ürünün üzerine yazmak biraz zor oluyor. Farklı bir kaleminiz varsa daha mantıklı olur. Silikon tabancası arkadaşlar. Silikon tabancamı da şöyle gösterecek olursam, tamirat ettikten sonra şu ana kadar herhalde bir yirmi taneden fazla silikon sıktım. Çok şükür herhangi bir sorun yok. Çünkü firmanın kullanat mantığının önüne geçtim. Gördüğünüz gibi kırılan yeri tamir ettim. Metal kaplama yaptım. Ara sıra çiviler başsız olduğu için yerinden çıkıyor. Şöyle pense yardımıyla biraz vuruyorum arkadaşlar. Tekrardan kullanıyorum. Çünkü bu çiviler yerinden çıktığı zaman silikon tabancanız kırılır. Kırılmaması için. Ayrıca arkadaşlar tek elle silikon tabancasını kullanmak için şöyle bir tel geçirirseniz, çünkü bu silikon tabancasını sıktığınız zaman bu havaya kalkıyor. Yani üretici firma şuraya kaplama falan veyahut da bir tırnak falan koymadığı için e, havaya kalkacaktır. Şöyle bir telle sabitlerseniz tek elle silikon tabancanızı sıkarsınız. Ayrıca bilmeyenler için söyleyeyim. Silikonu sıktıktan sonra ağzından akıntı olmaması için arkadaşlar şu bunun frenidir. Bunu basacaksınız. Yani silikon tabancasının e, uç kısmı boşa düşecektir. Boşa düştüğü zaman boş yere silikon sıkmayacaktır. Oysa ki bu freni basmadığınız zaman arkadaşlar tekrardan tabanca yani sıktığınız alana kadar e, ucundan akacaktır. Ayrıca arkadaşlar e, kalan silikonunuzun boşa gitmemesi için ucuna bir metal bir şeyler koyabilirsiniz. Yani kurumaması için. Ve tavan yaptığım tavanı e, göstermek istiyorum dostlar size. Yalnızca henüz alçı, saten alçı köşelere koymuş değilim. E, ufak tefek biraz da yama e, sorunu olduğu için biraz e, yamalarım e, sırıtıyor. Onu da sizlere göstereyim. Yalnızca bunu da belirteyim dostlar. Acemi bir arkadaşınız olarak ilk defa bu kaplama yapan bir arkadaşınız olarak değerlendirmenizi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, tamamıyla bitirmiş olduğum tavanı gösteriyorum sizlere. Yaklaşık beşe dört metrekareydi galiba. beşe dört metre uzunluğunda bir tavan ve yama kısımlarını göstermeye çalışıyorum. Yamaları denk getiremedim arkadaşlar. Bu arada ustalar, bu konuda profesyonel arkadaşlar tabii ki eleştirebilirler ama bu konuda acemiyim. İlk defa bu işi yapan, ilk defa silikon tabancasıyla bu kaplama yapan bir arkadaşınız olarak bunu sizinle paylaşıyorum. Başlangıç noktamda herhangi bir problem yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, sadece kenarlarda kalan boşluk e, beni zorladı ve onda da buradaki yamalar biraz düzgün çıkarttım ama az önce göstermiş olduğum yamalar çok kötü çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam e, düzgün yaptığım alanlar da var, kötü yaptığım alanlar da var. Burada başarılıyım gördüğünüz gibi arkadaşlar yama kısmında. Şöyle ilerliyorum. Henüz alçı kaplaması kenarlara girmiş değil, onu da belirteyim sizlere arkadaşlar.
Burada da biraz başarılıyım. Ama yalnız az önce ilk başta gösterdiğim nokta başarısız olduk. Orada biraz yama sorunu yaşadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavanımızı bu şekilde kapladık. Ayrıca elektrik olayını arkadaşlar, e, lambalarınız, örnek şu, bu görmüş olduğunuz parçanın ortasını deldim arkadaşlar. Lambamı söktüm komple e, yuvasıyla birlikte, duyuyla birlikte delik açtım. Straforumu yapıştırdım. Sonra tekrardan lambamı yapıştırdım. Tabi bu arada elektriği şalteri indirin. Elektrik çarpılmasına dikkat edin arkadaşlar. iki yüz yirmi voltta şakası olmaz. Ee, bağlantı yani elektrik indir, kapattıktan sonra bu işlemi yapın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göbek vurmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Gerçi elimde göbekler var eskiden kalma. Temiz ve sağlamlar. Ama böyle daha temiz olduğunu düşünüyorum. Yine de fikir ve görüşleriniz varsa bu konuda deneyimlerinizi, yorumlarınızı, fikir ve görüşlerinizi, Ee, iyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle, sizlerin varlığıyla sürdürüyor. Lütfen kanalımdan fikir ve görüşlerinizi, desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.